Evet arkadaşlar merhaba. 25 Ocak 2022 Salı akşamı Philadelphia'dayız. Amerika'da tekrar. Philadelphia'da 7 koşulu bir program var bize yansıyan kısmıyla. Hemen görüşlerimize geçelim Philadelphia ile ilgili. Arkadaşlar tüm koşular normal kum pisti olacak Philadelphia'da biliyorsunuz. Herhangi bir sentetik falan yok şu an bu akşam. Evet, birinci koşu saat 20.52'de opsiyonel satış koşusu olarak başlıyor. Yedili plasenin ilk ayağı şartlı 3 yaşlı İngilizler 1670 metre çıkacaklar. Orta mesafeli bir koşu. 4 numaralı Harkness Midland Origin Ruben Silvera ile ve 1 numaralı Jump for the Win Andy Hernandez ile yeterli olacaktır burası için. Ki 1 numaranın daha ön planda olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Burada 4 ve 1 ikisi yeterli diye düşünüyoruz. Evet. İkinci koşuyla beraber burada satış koşusu altılı ganyan başlıyor 21.19'da.
Egzamaya bağlı kızarıklık ve kaşıntı Şimdi Bepanthol Sensderm'le kontrol Sade, kortisonsuz Bepanthol Sensderm, egzamaya bağlı kaşıntıyı 30 dakikada rahatlatmaya yardımcı olur.
Şartlı dişi 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1670 metre. 8 tane safkan burada start alıyor.
İçeriğindeki özel lameller Sensderm Paniyet inceltmeden onarır.
<coughs> 4 tane safkana yer verdik.
Egzamanı rahatlat. Kontrolü eline al.
Bu 4 safkan içerisinde ilk atımız 2 numaralı Same Moon, Joel Cruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz hemen hemen bütün safkanlar aynı günde koştular. 22 gün araları var. 4 numaralı American Money Ruben Silvera ile. 5 numaralı Limes Lady Frankie Pennington'la. Ve 7 numaralı Not a Trace. Evet, iz bile yok. Andy Hernandez. Atın ismi iz bile yok. Not a Trace. Evet, burası bu Not a Trace gelecek ama onu söyleyeyim. 7 numaradan ben ümitliyim bu ayakta. 2, 4, 5, 7 diyoruz buraya. Ama 7'nin altını çiziyoruz böyle. Altını çizdiğimiz atlar oldu ama Gulfstream Park'ta da gördüğünüz hep altını çizdiğimiz atlar geliyor genelde. İnanıyoruz ama yapacak bir şey yok. 4 tane burada at yazmak zorundayız. Minimum. Evet, üçüncü koşu 21.46'da maiden satış koşusu. Dişiler, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre. 14 tane safkan start oluyor burada maiden koşuda. Maiden'dan kim çıkacak acaba? 6 tane at var bizim bulduğumuz şu an için.
12 numaralı She's a Fast One. Bu New York Origin Jamie Rodriguez'le çok şanslı arkadaşlar. İlk atımız bizim. 4 numaralı Cup of Life Andy Hernandez'le. 10 numaralı Fly Fly Bird Antonio Nunez. 11 ve 14 numaralı safkanlar Kisit, Silvestre Gonzalez ve 14 numaralı Cousin Mary, Kuzen Mary, Adam Bowman. 7 numaralı Poor No More, Courtney Gilardo ve 9 numaralı Dixie Diva, Ruben Silvera ile burada toplamda 6 tane at olmuş oluyor. Ekürüler de iyi durumda gördüğümüz kadarıyla. Bir tanesi ilk kez koşacak zaten ama Silvestre Gonzalez'i bindirmişler. Çalışmaları da fena gözükmüyor. Cup of Life 4 numara, yine altını çizeceğimiz safkanlardan bir tanesi. Burada dikkat etmek lazım ve 10 numaralı Fly Fly Bird arkadaşlar. Yani 12, 4, 10, 11, 14 ekürüler, 7 ve 9 dedik buraya. Varsa sizin atınızda burada tabii ki ilave edersiniz buraya. Evet arkadaşlar, burayı da bu şekilde geçiyoruz ve dördüncü koşuya geldik şimdi. Satış koşusu. Şartlı dişi 4 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 8 tane safkan var. 2 tane safkan dışına çıkmaz olarak burada biz görüyoruz olayı. 2 numaralı Walk Me Home Michel Sanchez ve 8 numaralı Box Sam Silvestre Gonzalez arkadaşlar. Burası için gayet yeterli gözüküyor. Ve hemen bir sonraki ayağa geçiyoruz. 5. koşuda satış koşusu şartlı dişiler 4 ve yukarı İngilizler 1670 metreye çıkacaklar. Burada da 8 tane safkan içerisinde 3 tane safkana yer verdik. 6 numaralı Iza One Angel Castillo ile, 2 numaralı Galileo's Affair Luis Rivera ile ve 1 numaralı Saturn Sands Edwin Rivera ile bu 3 tane safkan burası için yeterli. Gayet şu an için öyle gözüküyor. Gözüken o. 6. koşudayız. Opsiyonel satış koşusu şartlı dişi 4 ve yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 7 tane safkan var. Arkadaşlar günün teki burada geliyor. 6 numaralı Above the Limit Jamie Rodriguez arkadaşlar. Burada bu grup içerisinde şanslı gördüğümüz safkan bu koşuyu kazanacaktır olarak algılıyoruz ve tek olarak bugünkü tekimiz olarak öneriyoruz arkadaşlar. Tabi burada yani böyle hepsine baktık tek tek. Memphis Mafia var, Max Jones var. Bu 312 günlük bir arası var. Yani burada bunu bir tek ekürüler rahatsız edecek durumda gözüküyor. O da biz şansımızı arkadaşlar 6'dan yana kullanıyoruz. Jamie Rodriguez gibi usta bir jokey burada bir şekilde yarışı kazanacaktır. Son koşuda isim 7. koşu opsiyonel satış koşusu şartlı 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1670 metre orta mesafe bir yarış izleyeceğiz. 8 atın 4'ünü yazıyoruz. 7 numaralı Hard Sting Frankie Pennington'la, 4 numaralı Secret Path Ruben Silvera ile, 3 numaralı Long Tail Michel Sanchez'le ve son olarak da 5 numaralı Komisyoner Dave, <laughs> Komisyoner Dexter Haddock'la. Evet, 7 burada çok ön planda, onu söyleyeyim. 7, 4, 3 ve 5 diyoruz. Ama 7'nin altını burada şiddetle çiziyoruz. Evet. Toparlarsak şöyle arkadaşlar, 2 ve 8, 4. koşudaki 2 ve 8'in altını çiziyorum ben. Yani neden? Çünkü iki attan bir tanesini seçebilirsiniz en azından. Burada 8 numara baksam biraz daha şanslı gibi duruyor ama Michel Sanchez'in de bu safkanla çok güzel dereceleri var. Böyle bırakacak gibi gözükmüyor. İkisini ayırt <coughs> edemedik ama sizler ayırt ederseniz burada bir tane daha tekiniz olmuş oluyor. Onu da tabii ki belirtmek isterim arkadaşlar. Evet. Philadelphia ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Diğer yarışlarımızda, videolarımızda Lingfield Park ve diğer yabancı yarışlarla ilgili de videolarımızı izleyebilirsiniz. Adana ve Kocaeli ile ilgili de videolarımız arkadaşlar şu anda yayında. İyi bir salı akşamı geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Bol şans diliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.